Herkese merhaba arkadaşlar. Küçük Burjuvazi kanalına hoş geldiniz. Bugün yanımızda Emircan var. Merhabalar Emircan tekrardan.
Merhaba abi.
Kendisi sağ olsun uzun bir yoldan geldi. Dedi ki abi aracım var. 420 Cabrio bizim de zaten çok sevdiğimiz, ticaretini yaptığımız bir araba. Normalde bizim gelmemiz icap ederdi. Ama vakti varmış.
Abi
Ben gelirim abi dedi. Biz de tekrardan teşekkür ediyoruz.
zaten takipçinizdim abi.
Eyvallah, Allah razı olsun. Biraz arabadan bahseder misin bize?
Arabam 420 Cabrio dizel 2000 motor 2015 model. Jantları orijinal jantları.
Şöyle jantları da size bir kere göstermek istiyorum. Arabanın jantları fabrikasyon değil mi?
Evet.
Biraz kenarlarında şöyle ufak yenmeler olmuş.
Ya İstanbul arabası işte park ederken biraz sürt.
Arabayı şöyle göstereyim arkadaşlar. Arabanın güzel bir hikayesi var. Ben biraz Emircan'dan dinledim.
Evet.
Araba 35 plaka. Elif galiba eski kız arkadaşının adı.
Evet.
Çok güzel bir jest yapılmış bu arada. Ama şu an eski ibaresinden de anlayacağınız gibi çok da çalışmamış mı Emircan?
Ya çalıştı, zamanında çalıştı, artık çalışmadı.
Anladım. Okey, çok güzel. Arabanın plakası benim gözümde özeldir. Bu arabayı da eğer nasip olur da biz alırsak, Elif diye birine satarsak fiyatın üzerine bir 20 bin lira daha eklerim arkadaşlar. Parayla alacağınız bir şey değil bu.
Evet, güzel bir plaka.
İzmir plaka Elif 10 numara. Her Polat'ın vardır bir Elif'i diyoruz ha.
Bizim de Elif'imiz vardı zamanında.
<laughs> Şimdi arabaya şöyle bir genel hatlarıyla bakalım. Arkadaşlar araba zaten benim daha önce ticaretini yaptığım bir araba. 4 kabrio ticareti yaklaşık 4 kere yaptım ama hep aynı arabayı yaptım. Bu benim için yeni bir 4 kabrio. Bizde bunun kırmızısı vardı. Şu an ekranda da fotoğrafı gelir.
Güzel.
Gerçekten güzel bir arabaydı. Arabada arkadaşlar çizik boyası var. Macun yok.
Evet.
Değişen yok.
Değişen yok. Sadece park ederken kapıyı sürttüm.
Tamam. Kapıyı sürttün.
Kapıyı sürttüğümden dolayı kapıyı boyadım. Renk tutmadı. Simli bir özel rengi olduğu için renk tutmadı. Komple boyamak zorunda kaldım.
Böyle biraz daha yakına gelelim. Kamerada çıkıyor mu bilmiyorum ama bu araba biraz daha şöyle göstereyim.
Özel bir renk.
Özel bir renk, simli.
Simli. Kapıyı sürttüğümden dolayı renk tutmadı sol taraf. Onun için sol tarafı boyamak zorunda kaldım rengin tutması için.
Yani herhangi bir macun yok.
Macunsuz boya ekspertize çıkar zaten derecesinden dolayı. Macunsuz sadece çizik boyası.
Vaktim var zaten, ekspertize sokarız.
Evet, tabii ki de.
Yani araç değeri biraz yüksek olduğu için. Arabanın kaputunda boya var.
Evet.
Tam mı lokal mi?
Tam taş sekmelerinden dolayı boyadı.
Anladım.
O da macunsuz boya. O da çıkar zaten ekspertize.
Anladım. Sen birazcık hassassın galiba ama bunlar arabanın değerini bir tık düşüren şeyler yani.
Ya ben arabamı çiziksiz binmek istiyorum ya.
Anladım. Arabanın sol yan komple boyalı arkadaşlar. Bu kaput boyalı, çamurluğun boyalı, bu kapı boyalı, bu kapı boyalı. Bagajda da lokal boya var diye hatırlıyorum.
Evet, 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 evet.
Şuraya kadar değil mi? Yani arabanın şuradan bir sürtmesi olmuş anladığım kadarıyla.
Aynen öyle.
Herhangi bir macun değmedi arabaya.
Hiç macunsuz boya.
Anladım. Çok güzel. Bizim için sıkıntı yok. Ya temizlik boyası.
Temizlik boyası yani. Aynen.
Bu da temizleyebileceğim bir araba. Benim gözümde en azından şu an için.
Temiz.
Arabamızın kilometresi içine geçtiğimde de gösteririm.
123 bin.
123 binde. Ağır bakımları ne durumda?
Yapıldı hepsi.
Yapıldı hepsi.
Evet.
Güzel. Şimdi arabayı biraz daha detaylı inceleyeceğim. Bu rüzgarlandırma kanallarını sen yaptın zaten.
Evet.
Büyük ihtimalle orijinalinde olan bir şey yok ama güzel şekilde yapmışsın. Arabamızın paketi ne oluyor?
M paket.
M paket mi?
M Sport.
M Sport ense üfleme yok ama.
Ense üfleme yok. Koltuk ısıtma var.
Şöyle göstereyim.
Head-up.
Arkadaşlar normalde bizim eski kırmızı kabriyoda şurada air scarf dediğimiz enseden artık klimanın derecesine göre üflüyordu. Klima sıcaktaysa sıcak üflüyordu.
Benim arabam Arabada yok.
Soğuktaysa soğuk.
Tam bilmiyorum. Senin eski kabriyonda var, sen daha iyi bilirsin.
O çok güzel bir özellikti arkadaşlar. Mesela kış günü, bak kış günü içeriği sıcağı aç, ense üflemeyi aç, üstünü aç. O şekilde gidersin. Gerçekten üşütmüyordu yani. Bunu bizzat denedim. Yazda geliyor arkadaşlar. 420 kabriyoya ben yazın binme taraftarıydım açıkçası. Biraz daha artık son aldığımızda şahsımıza binelim diye almıştık. Ticaret için almamıştık. Ama her araba değerini gördüğü zaman satılmaya mahkumdur diye bir laf vardır. Güzel bir teklif alınca da arabayı satmak durumunda kaldım. Ama 420 Cabrio da içimde kaldığı için en azından yaz günü binebilmek için Emircan inşallah nasip olur diyorum.
Anlaşırsak abi hayırlısıyla binmeyi nasip etsin.
Anlaşırsak neden olmasın. Sana zahmet kaput açma şansı var mı? Araba bu arada hiçbir basıklık falan yok. Orijinaline bayağı sadık. Jantlar falan da büyütülmemiş. Eğer bize geçerse belki jantları değiştirmek isteyebilirim. Jant fiyatlarına göre de değişebilir tabii. Artık jantlara kaç para yazıyorlar bilmiyorum. Arabanın size podyelerini göstermek istiyorum. Şurada bir çokomastik görüyorsunuz. Bu fabrikanın çektiği orijinal çokomastiktir. Burada herhangi bir işlem olduğu anlamına gelmez. Arabanın podyeleri düzgün oluyor. Tabii arabanın ön panelini göremiyorum. Burada radyatörlerden falan. Diğer tarafa da bakacağım. Gördüğünüz gibi buradaki podye de düzgün. Arabanın şasisinde, podyesinde herhangi bildiğin işlem var mı?
Hayır, hiçbir şey yok.
Şaside, podyede işlem yok.
Yok.
Direklerde işlem yok.
Hiçbir şey yok.
Zaten macunsuz boya dedin.
Aynen. Macunsuz sadece temizlik boyası var burada, başka hiçbir şey yok.
Araba full orijinal. Sadece boyalı parçaları var.
Full orijinal. Aynen öyle.
Anladım. Şöyle göstereyim. Buralara henüz anahtar girmemiş arkadaşlar. Şu alt kısımdan daha iyi anlayacaksınız. Alttaki vidaya bakarsanız henüz daha anahtar girmediği anlaşılıyor. Bu da yani normalde yüzeysel boya ihtimalini güçlendiriyor. Normalde eğer macun çekilmesi gerekiyorsa ya da çok düzeltilip kaynak yapılması gerekiyorsa bunu yerinden sökerler.
Evet.
Değişen olur. Ama arabanın üzerinde boyadıkları için zannetmiyorum ki değişen bir parça olsun.
Ya zaten taş sekmesinden dolayı ben de söktürmedim. Zaten taş sekti, ben temizlik için boyattım.
Ha, yine bir temizlik boyası istiyor ama buralara birazcık kedi çıkmış. Şöyle göstereyim.
Evet.
Bunların hepsi kedi pençesidir arkadaşlar. Nerede görsem tanırım. Bunlar hepsi kedinin yaptığı çizikler. Birazcık kaputta çizikler, hareler var. Ama bunun için kaputu boyatmaya gerek yok. Büyük ihtimalle sağlam bir pastacılayla bunları alırız diye tahmin ediyorum.
Geçer.
Şimdi bak, ilanda yazmadığımız şeyler ortaya çıkmaya başladı. Arkadaşlar arabanın ön camında şöyle gerçekten ciddi bir çizik var. Şöyle ta buraya kadar gidiyor. Bayağı ön camı çatlatmışsın. Büyük ihtimalle bak buradan bir tane taş sekmiş. Şöyle bak en detayına kadar göstermek istiyorum. Taşın sektiği yer bile belli. Buradan taş sekip biraz çıtlatmış. Bunlar arkadaşlar zaman içerisinde içeride de yüksek ses açtığın zaman oradan çizik büyümeye başlıyor. Eminim ki ilk başta bu kadar değildir.
Değil de evet.
Yani sonradan artmaya devam etmiş.
İzmir'den dönerken otobanda taş sekti. Ufak bir çatlak vardı. İşte zamanla dediğin gibi müzik aça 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 buraya kadar geldi.
Zamanla. Harman Kardon ses sistemi var.
Aynen öyle.
Harman Kardon muazzam.
Güzel bir bas sistemi var.
Bu arada tamponu da bir boyatsak fena olmaz. Şöyle yakın gelirsen buradan bak kırmızı bir arabaya sürtmüş. Evet, detaya girelim. Yine detaya girelim. Ben size bunları nereden varsayıyorum hemen göstereyim. Şuradaki kırmızı şerit çizgiyi gördünüz mü? Kırmızı bir arabayı sürttüm mü sürtmedim mi?
Sürttüm.
Değil mi? Kırmızı bir arabaya sürtülmüş. Bak şöyle altları da göstereyim. Ön tamponun boyanması gerekiyor. Bak bunların hepsini fiyattan düşeceğim bu arada. Yani ön tampon boyası olmuş 2500 lira.
Canı sağ olsun. Fiyatla bir kavga ederiz.
Fiyatta bir kavga ederiz. Ön cam da sürpriz. Arabamızın lastikleri de hani orta iyi diyeyim. Lastiklere bir yakın gelelim. Dişiler kayboldu kaybolacak. Sanki biraz arabanın hakkı verilmiş. Bu kavşaklarda dönülmüş.
Hakkını veririz.
Buralar böyleyse arkalar beni biraz daha korkuttu şimdi. Bir de arkaya bakmak istiyorum. Bu arada lastiğin markası benim hayatımda ilk defa gördüğüm bir marka. Bak bunca sene araba işi yaptım. Sanki bir takım lastik masrafı var gibi duruyor.
Hakkını verdik diyelim.
Yani bir takım lastik masrafı olabilir. Arabanın arkasına da bakalım. Emircan gel gel buraya gel. Bak bu Tampon komple boyanması lazım. Bak şöyle göreyim. Buraya daha önce macun atıp boyamışlar. Bu plastik olduğu için hani buna takılmıyorum. Macun buraya atabilirler. Bundan yana bir sıkıntım yok ama macunları çatlamış. Bir daha vurmuşlar üzerine. Tampon da boyanması lazım. Bak yine arkadan da sürtmüşsün. Hani İstanbul arabası da yani sen de <laughs> İstanbul'da ne kadar yer varsa hepsine birer kere sürtmüşsün.
İstanbul arabası diyelim ya.
Tamam, bu arabanın önemli olan arkadaşlar benim için tamam yüzeysel bazı boyalar olabilir.
Olabilecek şeyler.
Motor mekaniğinin güzel olması lazım. Neticede BMW'nin 120 bin kilometreye kadar gelmiş bir arabası. 120 bin kilometreyi ben garajda yapmadığını kabul ediyorum. Bir yerlere sürtebilirsin, birkaç parçası boya olabilir. Arabamızın önemli olan arkadaşlar hard top mekanizması. Şu üst kısmı sıkıntısız şekilde açılması lazım benim için.
Sıkıntısız bir şekilde açılıyor gidiyor.
Çünkü bunlar gerçekten çok önemli masraflar. Bu arabada bu arızalı olduğu zaman hem dikiş tutmuyor hem bir daha ekstra ekstra masraf yapmanız lazım.
Biliyorum öyle.
Ortalama 70-80 bin lira yer gibi duruyor bana. O yüzden bu mekanizmaya ekstra bakacağım. Bu kısımların hepsi boyasız.
Orijinal.
Tavan boyasız.
Evet, orijinal.
Kapılar orijinal.
Boyasız.
Çamurluk orijinal.
Evet.
Herhangi bir şey yok. Tamam, arabanın dışından ben okeyim. İçine de bakarsak ekspertiz kısmına zaten Emirhan da bize eşlik edecek. Şu an Emirhan arkadaşlar evli olduğu için bir kayınbaba ziyareti falan var. O ticaretin en sonuna yetişebilecek. Ama bakalım arabayı beğenirsek inşallah o da ekspertizde yorumlarını yapacaktır. Arabanın yedek anahtarı var mı?
Var.
Arabanın muayenesi daha ne kadar var?
5 ay var diyor.
5 ay mı var? Muayenede pek bir şey kalmamış yani. Sanki oradan bir muayene ücretini düşsek fena olmaz gibi duruyor.
Muayenede sıkıntı yok. İstersen ben götürürüm seni yerine. <laughs>
<laughs> Vallahi neden olmasın. Şimdi arabanın içini göstereyim arkadaşlar. Arabanın içi güzel. Arabanın içi ne diyorlar buna, vişne çürüğü mü diyorlar? Tam adını bilmiyorum ama.
Ya kırmızı diyorlar. Ben direkt kırmızı diyorum yani.
Sen kırmızı mı diyorsun?
Aynen.
Arabamızda elektrikli koltuk da var aynı şekilde tabii ki. Döşemelerinde herhangi bir yanık, yırtık, deforme var mı? Bunlar da hastalıktır. Buralar erir genelde. Bura erimemiş. Bak burada birazcık hafif başlangıçlarını görüyorum. Ama güzel durumda, erimemiş. Bak benim 420 Cabrio da hiç erimemiş biliyor musun? Arabayı full kapalı garajda tutmuşlar. Hiç dışarıya bırakmamışlar.
O araba farklı bir şeydi ya.
Aynen.
Zaten 50 bin kilometredeydi.
50 bin kilometredeydi. Ben daha bak o araba gibi bu araba da temiz mesela.
Özel bir arabaydı.
Bu arabayı da temizlerim ben ama o araba gibi görmedim de. Yani ekspertize sokarsın genelde sana ne derler? Derler ki işte abi işte buji de temiz arabada diyorum. İşte kartelde ufak terleme var. İşte bujiler biraz eskimiş, değiştirmesi lazım. Eksper bana ne dedi biliyor musun? O arabayı bir de ben 4 kere ekspertize soktum. Çok sattığım için. Adam her seferinde ne dedi biliyor musun? Abi araba tertemiz. Abi araba tertemiz. Bunu çok duyduk yani.
Buna da öyle derler abi. Bu arabada da hiçbir şey yok. Tertemiz.
İnşallah. Şöyle göstereyim. Arabamızda bir NBT ekran yok. Bunun orijinalinde Bluetooth var. O yüzden NBT takmamışlar. Mesela buna sonradan NBT takabiliyorsunuz arkadaşlar. Harman Kardon'umuz var. Şöyle göstereyim.
Head-up.
Harman Kardon ses sistemimiz var. Head-up display'imiz var. Bu ne demek oluyor arkadaşlar? Burada hız ibresini görüyorsunuz ya. Bunu aynı şekilde cama yansıtıyor. Camdan da önünüzde 3 boyutlu olarak görüyorsunuz. Bunu size video içinde gösteremeyeceğim. Çünkü head-up display kamerada çıkmıyor. Evet maalesef. Yani bunu kanıtlayabileceğim bir şey yok ama head-up display var. Yemin edebilirim. <laughs> Ben gelirken burada biraz bak. Şimdi arabanın bir çalışışına bakalım. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Şöyle arabamızı sizlerle beraber marşını verelim. Evet, arabamız 123.577 kilometrede. Yani 124.000 diyebilirim. 500 sınırını geçtiği için o tarafa doğru yuvarlıyorum. Mazot ışığı çalışıyorum diye kontrol etmişsin. Arabayı satacağım diye herhalde.
Bence Gayet iyi bir seviyede.
<laughs> Yo var.
<laughs>
Sıkıyorum ya. 200 kilometre daha götürür arkadaşlar. Arabamızın bir araç bilgilerine bakalım buradan. BMW'yi seviyorum. Böyle temel özellikleri burada araç bilgileri kısmından görebiliyorsunuz. Araç durumuna bakalım. Lastik basınç güzel. Sıfırlama yürütmeli. Motor yağı seviyesine bakalım. Yağımız güzel. Hemen ölçümü. Bu ölçümü ben sonra yaparım. Bu biraz uzun sürüyor. Servis ihtiyacına bakıyoruz. Evet. Şurada her şeyi ok görmek için gerçekten çok büyük bedeller ödeniyor. O bedeller ödemiş. Bir de çek kontrol yaparım. Herhangi bir arıza kaydı var mı? Ve yakaladım. Sol kısa hüzmeli far ayarı.
Ya farda merceğinde sadece bir sıkıntı var.
Farda ne var?
Onun dışında ya merceğinde bir tane mercek yanmıyor.
Ne var? Yanmıyor mu?
Aynen.
Tamam, elektrikçi de ayarlarız onu.
Aynen. Büyük bir sıkıntı yok.
Ona. Yok, büyük bir sıkıntı değil. Bir kliması çalışıyor mu diye bakayım mı? Bugün de hava güzel ama. Tamam, güzel şekilde çalışıyor. En önemli şey bu arabalarda hardtop mekanizmasının güzel çalışıp çalışmadığıdır. Bu arabada benim için en önemli şey. Üstü güzel şekilde açılmıyor mu buna bakarım. Bunlarda arkadaşlar hardtop olduğu için, tente olmadığı için biraz daha açılış süresi diğer kabrio arabalara göre uzun.
Uzun evet.
Ama en sağlıklısı bu. Yani bu arabanın üstünü kapattığınız zaman bu arabayı siz kupe olarak kullanabilirsiniz. Herhangi bir şekilde su sızdırması falan yapmıyor. Ben buna tabii uzun süre kullandığım için şahit de oldum. Herhangi bir su sızdırması yapmıyor. Diğer tente arabalarda tente biraz daha kumaş ya da onun türevi bir şeyden yapıldığı için su sızdırması ufak da olsa yapar.
Evet.
Ama metalde tabii ki de su sızdırması da yapmıyor.
En büyük avantajı da bence diğer kabriyolardan ayıran en büyük avantajı da bu. Yani Mercedes C kabriyoya göre, yani Mercedes'e göre, Audi'ye göre.
Tabii. Benim de mesela bunu tercih etmemin sebebi tamamıyla hardtop mekanizmasının demirden olması.
Aynen.
Yani demirden olması benim için tamamdır.
Benim de.
Kaport her zaman tenteden güzel tutar bana göre. Arabamızın açılmasına kapanmasına da herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi Emircan, arabayı genel hatlarıyla beğendiğimi söyleyebilirim. Emircan, biz arabaya baktık. Araban güzel bir araba. Şimdi gelelim pazarlık kısmına. Şöyle seni bir yakınıma alayım, bırakmayayım. Sen bu arabayı 1.800'e ilana koymuşsun.
Evet.
Telefonda pazarlık yaptık. Abi dedim, ben dedim işte 1.725'ten aşağı düşemem de bilmem ne falan, böyle biraz caz yaptım bana ama sanki onlar artık düşürmesi gereken masraflar. Araban lastik istiyor. Arabanın ön camında çatlak var. Ön arka tamponun boyası ihtiyacı var. Bir de Ali abine ve Küçük Burjuvazi ailesine eminim ki yardımcı olmak istediğinin ben farkındayım.
Ya yardımcı olmak.
Eğer sen elini taşın altına atmazsan, ben elimin taşın altına atmazsam bu araç piyasasını biz nasıl düşüreceğiz dediğimi duyar gibisin.
Kapat, 70 oldu reyting, kapat.
Abi düşürelim düşürelim de. Değerin altına da düşürmeyelim ya.
Bak ben sana çok güzel bir teklif vereceğim, tamam mı? Yani gerçekten seni de üzmeden bir teklif vereceğim. Tek rakam söyleyeceğim. Üzerine daha sen de beni yorma. Güzel rakam vereceğim çünkü ona emin olabilirsin. Sadece arabanın masraflarını düşüyorum. Arabanı beğendim. Bak daha ekspertize falan sokmadan sana bu fiyat teklifini veriyorum. 1.650.000 hayırlı olsun.
Yok abi. 1 milyon 650'yi yapamam.
Bak burada yok abiyi falan hiç gerek yok böyle şeylere. Bu arabanın gerçekten 50.000 kilometredekini, anladın mı? Boyasızını, gırtlak dolusunu ben 1.900'a almasam diyeceğim ki bu arabayı bu parayı vereyim.
Ama abi fiyatlar çok arttı. Biliyorsun Türkiye'de yaşıyoruz abi.
Fiyatların çok arttığını biliyorum. Evet, ben Ocak'tan önce almıştım o paraya.
Aynen.
Ama dediğim gibi bu arabanın da kilometresi yaklaşık ondan 70.000 kilometre fazla. Yani kilometresi gerçekten hani tamam 130.000 çok bir kilometre gibi durmadığını farkındayım. Ama kilometresi bu arabalar için biraz Yüksek gibi.
Abi 1650 bu araba olmaz abi 1650 ya.
Senin kafandaki ne?
Ya benim kafamda konuştuğumuz gibi telefonda ben sana ya inan ki o fiyatı zaten vermem. Normalde başka birisine vermem. O da sizi takip ediyorum, videonuzu izliyordum. Tanışmak vesile oldu, şey oldu.
Allah razı olsun.
Ondan dolayı size özel bir fiyat verdim abi.
Onu biraz kırman lazım onun.
Ya zaten biliyorsun arabanın piyasasını biliyorsun aşağı yukarı. Bu arabanın değerini biliyorsun abi.
Biliyorum biliyorum, farkındayım ama biz de neticede bu işin ticaretini yapıyoruz.
Evet.
Hani biraz para kazanmamız lazım. Ben bu arabanın piyasasından daha yukarı satamam.
Aynen.
Benim konseptimde öyle bir şey yok.
Aynen.
Ben bu arabanın piyasasında satacağım bu arabayı.
Tabii.
Benim amacım bu arabanın piyasasının biraz daha altında almak. Yani ben zaten bundan gelirimi sağlıyorum. Yani bu da bir meslek kolu. Yani ben de diyorum ki bana yardımcı olabileceğin dip, yani tamam belki bu araba 1.700 küsürlere en azından şu zamanlar satabilirsin. Ama benim bunu biraz daha uygun almam lazım. Neticede ben bu arabaya para yatıracağım. Anladın mı? Burada 1 milyon 600, 1 milyon 700 para yatıracağım. Kaç ayda satacağım belli değil. Yani o parayı başka bir şeyde değerlendirsen, en kötü bankaya atsan zaten aylık 40-50 bin lira getiriyor, anladın mı? Yani bu arabadan benim gerçekten bir kar elde etmem gerekiyor.
Anladım abi. Ya inan ki güzel fiyat sana verdiğim fiyat. Yani o da dediğim gibi sana özel bir fiyat.
Bak sen beni kırma.
Bir de
Tamam, ben de sana biraz yaklaşacağım. 1660'a alalım.
1660 yok abi.
Hadi hadi hadi.
Ticaret yapalım diye ben de sana biraz yaklaşayım. Sizi kazanmak için. Ya ben de araba alacağım. Bunun üzerine çok daha fazla para koyup bir araba alacağım kendime.
Anladım.
Sizi kazanmak için 1680 diyelim sizi kazanmak için.
Ben de daha senin dediğin üzerine hiçbir şey söylemiyorum. 1680 liraya hayırlı uğurlu olsun. Arabanın şimdi bir sürüşüne bakacağız.
Hayırlı Tamamdır.
Ekspertize gideceğiz. Bak ekspertize dediğin haricinde bir şey çıkarsa yine pazarlık isterim.
Çıkmaz, sıkıntı.
Tamam, o zaman ekspertize doğru gidelim gel. Sevgili kameramanımız için bir yer yapmamız gerekiyor. Maalesef kabrio araba aldığımızda böyle sıkıntılarla karşılaşıyoruz. Şöyle birazcık şunu öne ittireyim. Tamam, bu kadar yapabiliyorum. Evet sen Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bugün bir araba kalabalığımız var. Şöyle anahtarları attım buraya. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Allah utandırmasın. Yaklaşık 8000 kilometre sonra servis gerekli. Bakımları yeni. Kurumsal bir ekspertize götüreceğim. Orada ikimizin de gönlü olur diye tahmin ediyorum. Benim anlaşmalı olduğum bir iki yer var. Bayağıdır da sürmüyorum bu arabayı. Gerçekten tekrar sürücü koltuğunda oturmak bana iyi hissettirdi. Şöyle head-up display çalışmaz dedim ama. Evet, head-up display kamerada çıkmaz dedim ama çıkıyormuş. Beni yanılttı. Şöyle göstereyim. Direkt aynaya yansıtıyor. Bu çok güzel bir özellik benim için. Arabamızın herhangi bir yürüyeninde falan bir sıkıntı görmedim şu an için. Birazcık rüzgar sesi olabilir. Kış günü arabanın üzerine açtık çünkü. Burada bir görmemişlik söz konusu. Koltuk ısıtmayı da açalım. Birazcık soğuk oldu. Şimdi arabamızda parça parça 13.000 lira tramer var.
Evet.
Bu da zannediyorum ki temizlik boyalarından.
Evet.
13.500 lira temizlik boyası için az değil mi dediğinizi duyar gibiyim. Arabanın kazası eski olduğu için aslına bakarsanız az değil. O zamanlar bu paralara yapıyorlardı. Şimdi selamun aleyküm parça başı 10.000 lira yazıyorlar. Ama o zamanlar tabii ki de bu şekilde değildi. Parça başı 2.000 lira yazıyorlardı.
Evet.
13.500 de bunun için gayet orijinal bir rakam.
Aynen.
Zaten şurada benim tanıdığım bir tane ekspertiz var. Hemen oraya sokalım. Arabamızda dediğimiz gibi ise araba bize hayırlı olsun. Kardeşim gelmeseydin.
Kanka daha yeni uyandım ya. Şöyle <laughs> saati göstereyim.
Arabanın ekspertizine kadar getirdim. Arabada şimdi kanka sol yanlarda boya var.
Tamam.
Ekspertiz zaten raporu sana sunar, sen de bir incelersin.
Tamam.
Ben arabaya baktım.
Tamam.
Genel hatlarıyla beğendim.
Tamam.
Bir sıkıntı çıkmazsa hayırlı olsun diyoruz.
İnşallah plaka bu şekilde mi kalacak?
Her Polat'ın bir Elif'e ihtiyacı vardır diyorum.
Kırmızıdan sonra bu renk biraz kuru geldi ama olsun, en azından 4 kabriyo.
Ya yeter, her arabada renkli olmak zorunda değil yani.
Bunun da içi kırmızı.
Bunun da içi mi kırmızı?
Aynen.
Ticaretin 4. saatinde ticarete katıldım arkadaşlar. Ekspertiz zaten en tatlı kısmıdır. Yok arabaya bakacağım, uğraşacağım falan. Gerek yok. Ekspertizin sonuna geldik tatlı tatlı. Bundan sonra böyle çalışmayacağım.
Bundan sonra böyle. Çalışmayacağım.
Şimdi Emircan kardeşimizle de tanışmış olduk. O Emircan, ben Emirhan.
Evet.
Ama ufak bir aksilik oldu kendisinin de bilmediği. Yani babası biliyormuş ama kendisi bilmiyormuş. Biz de kendisiyle bu konuda iletişim halinde olduğumuz için ekspertizde harici iki boya çıktı. İki boya çıkınca da biz de tabii ki ticareti bozan taraf olmayalım dedik. Pazarlık talep ettik Emircan'dan. Emircan babasını aradı. Babası da bu fiyatın altına inemeyeceğini söyledi. Biz de bu fiyatın ticaretimize uymayacağını söyledik kendisine.
Evet.
Bu şekilde de bu ticaret olmamış oldu. Yani ekspertizde bozulan bir ticaret oldu. Emircan'ın da herhangi bir suçu yok. Kendisi bilmiyormuş.
Evet.
Onu tanımış olduk. Gerçekten çok tatlı, iyi bir kardeşimiz. İnşallah başka arabalarda herhangi bir ticaretimiz olur. Senin demek istediğin bir şey var mı Emircan?
Ben de sizi tanıdığımda çok memnun oldum abi. Gönül isterdi ticaret yapalım ama dediğim gibi benim de bilmediğim bir şey çıktı. Sizi tanıdığıma memnun oldum.
Eyvallah.
İnşallah başka ticaretlere.
Eyvallah. İnşallah. Bakalım kanalımızda bunun gibi birçok araba alım, araba satım ve araba inceleme videosu bulunuyor. Şu anda saat 3 arkadaşlar ve biz şimdi hemen arabamızı çalıştırıp Yalova'ya gideceğiz. Yeni bir ticaret yapacağız. Bu tarzda kanalımızda çok içerik var. Bunları kaçırmayın. Bir de şöyle bir serzenişte bulunacağım arkadaşlar. Biz kanal istatistiklerini görüyoruz. Videolarımızı izleyenin %70'i kanalımıza abone değil. Arkadaşlar lütfen video bittiğinde kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere.